Hey amigo. Ne vereceksin salatalık? Hey amigo.
Efendim Sayın Bush, siz şimdi Saddam'dan tam olarak yani dünyadan ne istiyorsunuz abi? Biz Amerika'yız. Biz ne dersek o olur. Dünyaya yeni bir düzen getireceğiz. Efendim petrolün peşinde değiliz, huzurun düzenin peşindeyiz diyorsunuz. Düzen bir anlamda sizsiniz. Mr. Gül, biz kafamıza koyduk. Söyleyin Saddam'a önümüzde durmasın. Biz dünyaya huzur getireceğiz. Efendim bunlar bir koydular mı kafalarına bir anlamda yaparlar. Onun için bunların önünde durmayın. Bunlar bu işi petrol için yapmıyorlar komşu. Allah seni inandırsın, huzur getirecekler.
Saddam, gel abicim, gel, gel sana anlatsınlar, gel.
أيوة أيوة.
Nedir mevzu?
Pardon da kaç Saddam var ki bu ülkede? Korkusundan dublör kullanıyor ama biz Amerika'yız. Kim baş aktör, kim dublör bunu çok iyi biliriz. Çünkü sinemayı da biz yapar, dünyaya satarız. Söyle ona. Efendim ellerinde güzel Amerikan filmleri var. Paket olarak huzur getiriyor.
Bunlar bizim petrolümüzü istiyor, onu biliyoruz da size ne oluyor? Sizin menfaatiniz ne?
Efendim bize hamburger gibi fast food sandviçler veriyorlar. Bir de depozit almayacaklar. Bizim menfaatimiz bu.
Saddam sen ne diyorsun bu işe?
Onlara hamburger veriyorlar. Ondan sonra da hamburgeri imha edeceğiz diye onlara saldırmıyorlar. Bize silah satıyorlar. Sonra da bize savaş açıyorlar.
Canım onların da kültürlerini imha ediyorlar. Baksana Türkiye'ye, küçük Amerika oldu.
Amerika bizim umurumuzda değil. Biz göbeğimizi atarız abicim. Gel kız.